Türkiye'nin zorlama gündemler ile darbe tartışmalarının içine çekilmesi esas olarak günümüz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesi ve vatansever personeline hakarettir. Türk Silahlı Kuvvetleri Türk milletinin anti-emperyalist beka savaşının çelik silahıdır. Tam bağımsız Türkiye hedefinde sınır içinde sınır dışında milletin verdiği her görevi başarıyla yapan emperyalizme Irak, Suriye, Doğu Akdeniz ve Libya'yı dar eden Peygamber Ocağı'ndan söz ediyoruz. 15 Temmuz saldırısı sonrası bünyesindeki FETÖ unsurlarından büyük ölçüde kurtulan, milli iradeyi temsil eden siyasi yönetiminin emrinde PKK'yı temizleyen bu ordudur. RAND'ın CIA Pentagon ürünü raporlarında Demokrasiyi Savunma Vakfı ve Washington Enstitüsü Yakın Doğu Araştırmaları Merkezi gibi Siyonist kurumların çalışmalarında gündeme getirilen orta kademe subaylar rahatsız lafları esasen Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesindeki kripto unsurlara mesajdır. Birçok Siyonist kalemlerden edindiğimiz izlenim zaten Amerikan ordusunun Türkiye'yi kaybedilmiş müttefik olarak gördüğü yönündedir. Haklıdırlar. Türk Silahlı Kuvvetleri artık Washington, Brüksel hattında pişirilmiş NATO darbelerinin uygulayıcı gücü değil, aziz vatanımıza yönelik emperyalist saldırıları durduran milletin gücüdür. Eğer Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 15 Temmuz sonrası güçlendirdiği Kuvayi Milliye kimliğinden rahatsız olan ulusalcı kimliği tasfiye lafına sarılanlar, bu orduyu yine doğrudan Pentagon'a bağlamaya çalışanlar varsa hiç heveslenmesinler. Hedef kripto hareketlenme ama esas suikastlerdir. Emperyalist raporlara yansıyan darbe imaları veya içeride ısrarla belirtilen öyle ya da böyle gidecek iddiaları ülkeyi suikastler zincirine yönlendirmeyi hedeflemiş güçlerin hazırlık manevralarıdır. Amerikan derin devletinin bizim çocuklar seviyesinden Kuvayi Milliye çizgisine geçmiş Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugünkü vatansever kadrolarının milletlerine silah çekmeyeceğini artık en iyi Pentagon CIA karargahlarında oturanlar biliyor. Ama kuşkusuz tüm kurumların bünyesinde varlıklarını koruyan kriptolara dönük mesajlardır bunlar. İsrail, Birleşik Arap Emirlikler, Suud cephesinde Türkiye'ye dönük öfke nöbetlerinin arttığı, Washington, Moskova hattının da kriz bölgelerinde belirleyici güç Türkiye kavramından hayli rahatsız olduğu bir dönemde Başkan Erdoğan'ı her türlü riskten uzak tutmak zorundayız. Erken seçimi zorlayamıyorlar. Ehlileştirilmiş veya işbirlikçi, kimlik taşıyan politikacılarla bir şey yapamayacaklarını görüyorlar. Düne kadar çantada keklik gördükleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin milli demokratik duruşunu izliyorlar. Erdoğan'sız Türkiye için seçeneklerinin çok azaldığı, hatta teke indi açıktır. Başkanı korumak durumundayız. Erdoğan'ın özellikle uçak yolculuklarında bir kripto saldırıya en açık olduğu anda çok iyi korunması büyük önem taşınmaktadır. Sosyal ekonomik krizi körükleyecekler. Amerikan Merkez Bankası ile planlanan swap anlaşmasına geçit vermeyecekler. Washington'daki Siyonist lobi Trump'ı bu konuda baskılamış durumda. Türkiye'nin IMF'nin kapısına gitmesi ve Türk ekonomisinin bir kez daha kontrol altına alınması hedefleniyor. S-400'lerin ilk aktivasyon işleminin tamamlanmış olması ve testlerin tam aktivasyona yönelmiş olması ise büyük öfke nedenleri.
Beklentileri IMF'ye gitmiş, S-400'ü aktive edememiş Erdoğan'ın siyasi çöküntü sürecine girmesidir. Türk ekonomisine dönük bütün eleştirilerin Covid-19 travmasından söz edilmeden dile getirilmesine dikkat edin. Amaç önümüzdeki Eylül ayına doğru derin ekonomik kriz bağlantısında sokaklara yansıyan sosyal kaos oluşturmaktır. Siyonist raporlarda sözü edilen darbe imaları falan esas olarak bunlardır. Askeri tartışmayı bırakın. Biz siviller bu işlerin altından nasıl kalkacağız ona bakalım. Darbe, ihtilal, muhtıra gibi demokrasiye zıt, milli iradeye düşman kelimeleri açıktan veya ima ile yazılı veya sözlü biçimde hiç kimsenin ağzına almaya hakkı yoktur. CHP'lerin hiç yoktur. İki sebeple hakları olamaz. Birincisi demokrasidir. Sandık herkes için bağlayıcıdır. İkinci sebep CHP 27 Mayıs cinayeti başta olmak üzere 28 Şubat ve 15 Temmuz'la alakası olduğuna dair iddiaları yürütememiştir. O sicil orada dururken bugün bu partinin bazı mensupları sandığın tek başına yetmediğini, HDP gibi silahlı güce de sahip olmak gerektiğini söyleyebildiler. Akıl ve hafsala dışıdır ki ana muhalefet partisinin değişik kademelerindeki bazı isimler PKK'ya imrenmekte, özenmektedir. Bu münasebetsizlik bu partinin bazı politikacılarına çok görünmeyebilir. Fakat Ekrem İmamoğlu da bu taifede yer aldı. Konuşmaları ve evlere gönderdiği kitapçıklar ortalığa saçılıp döküldü. Böylece parti muhafız gücü gibi bir militan kadro kurma iştihası bir yana bu ülkede ateşle oynamak demek olan bir başka sapma daha tespit edildi. Ağırlıklı olarak bir kültür geleneği olan Alevilik akla ziyan bir tavırla din olarak gösteriliyor. Böyle bir iddia herkesten evvel Alevilere hakarettir. Aleviler bu ülkenin Müslüman unsurlarından biridir. Bu itibarla böyle bir iddia tehlikelidir ve aynı zamanda bölücülüktür. Daha ilkokulda bile millet olmanın şartları öğretilirken onlardan biri olarak din birliği sayılır. Milyonları bu birlikten çıkarmaya kalkışmak bölücü örgütün ırk üzerinden parçalama teşebbüsünün bir başka tezahürü olur. Bunların tafsilatı günlerdir medyada, ekranlarda konuşulmakta. İsimler sesleriyle, görüntüleriyle verilmekte. O halde CHP'ye düşen nedir? Ana muhalefet partisi. Adının bir kez daha darbe iddialarıyla anılmasını sineye mi çekecek? Yöneltilen ağır tenkitleri görmezden mi gelecek? Yoksa bunları söyleyen il başkanı da olsa, belediye başkanı da olsa, parti sözcüsü de olsa, her kim olursa olsun onların hakkında soruşturma mı yapacak? Tercih kendisinindir. Eğer genel merkez tavizsiz bir tahkikat yapıp lazım geleni yerine getirirse o zaman ana muhalefet partisi ibaresinin içini doldurmuş olur. Ekrem İmamoğlu'nun seçildiğinden beri İstanbul'a hiç hizmet vermediğini artık kendi arkadaşlarımız da ekranlardan bağırıyorlar. Sen ise giderek artan bu şikayetlere çare bulacağına partiyi zora sokacak din uydurma peşindesin diye hesaba çekerse Kılıçdaroğlu belediye başkanına hakim olmuş olur. Yoksa CHP dümeni kırık tekne gibi bir gün kayalara bindirir. Şu gerçek açıkça ortada ki Covid-19 sürecinde iktidar Cumhur İttifakı, Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP Genel Başkanı Bahçeli, ılımlı Halk Partiler dahil vatandaştan tam not almış. Buna mukabil Millet İttifakı silinmiştir. Kopanı yeni kurulanı ile muhalefet partileri adeta yok olmuştur. CHP'nin ise manzarası resmettiğimiz gibi. Deyimlerimiz ne hoştur der ki Kaval çalmasını bilmeyen çoban sürüye kurt getirir. CHP'ye kurt getirmek için Canan Kaftancıoğlu yeterken şimdi ona bir yılda tükenen İmamoğlu da eklendi. Sanki skandal çıkarmakta yarışıyorlar. Bir kaval acemisi de AK Parti tarafından arz endam etti. Akli dengesi yerinde mi değil mi bilmiyoruz. Aklı başında biri onun yaptığını yapmaz. Sarıklı, kirli sakallı bu kişi durumdan vazife çıkararak CHP'lerin darbe tehditlerine tehditle cevap vermek için sosyal medyada kavanoz dolusu kurşun göstermiş. Hani güzel bir söz daha vardır. İnsanın akılsız dostu olacağına akıllı düşman olması evladır. Ortada bir tehdit varsa ortada bir de devlet var. O devlette iyi kötü hukuk var, mahkeme var. Sana mı kaldı başına buyruk böylesi kanunsuz işlere kalkışmak? CHP'deki münasebetsizlikler kabul edilmeyeceği gibi AK Parti üyesi olsun veya olmasın bu kimsenin yaptığı da kabul edilemez. Fark şuradaki: AK Parti'nin bu lüzumsuzluğu yapanı kapı dışarı edeceği, mahkemede de yaptığının hesabını vereceği bellidir. CHP'yi darbeciler topluluğu gibi gösteren politikacılarsa bu parti tarafından ödüle layık kahramanlar olarak gösterilirse, olanlar bir kere daha pişkinliğe vurulursa şaşmamalı. PKK'dan kaçarak güvenlik kuvvetlerine teslim olan militanlar dağlardan şehre indiklerinde HDP binalarını kafe gibi kullanıyorlarmış. Dağa çıkmak ve PKK saflarında Türk askerine karşı savaşmak için HDP'yi askerlik şubesi olarak kullandıklarını da söylüyorlar. Türkiye'nin sokak ve caddelerine şehit isimleri yazdırmak için Mehmetçiğimize hain pusula kuran eli kanlı katillerin HDP ile fiili bağını görmeyen, bilmeyen, duymayan var mı? HDP'nin de CHP ile. Yer yer ve dönem dönem sırtını PKK'ya, YPG'ye, YPJ'ye dayandıklarını itiraf edenlerden birisi CHP'ye birlikteliğimizi artık gizlemeyelim, açık oynayalım dedi. Bir diğeri CHP 31 Mart'ta verdiğimiz 4000 oyu iade etsin diyerek mahkemeye müracaat etti. Ne yapmışlar? CHP ile İYİ Parti ile ve dahi Saadet Partisi ile mutabakat yapmışlar. Doğuda bu partilerin oylarının tamamı HDP'ye gitmiş. Batıda ise oylar bu partilere taksim edilmiş. Buna itiraz eden var mı? Yok. Vaziyet bu kadar açık ve net mi? Net. Bu şer ittifakının en alçak koalisyonun ilk hedefi Cumhurbaşkanı Erdoğan mı? Evet. Çünkü Türkiye'yi emperyalizme yem etmek isteyenler bu işin Erdoğan'a diz çöktürmeden olmayacağını biliyorlar. Bu yüzden mutabakatlar, kumpaslar, Ali Cengizler her yolu deniyorlar. Erdoğan mümkün olmayınca çevresindekileri, onun yanında güçlü bir şekilde duranları bitirmek için harekete geçiyorlar. Hedefteki kişilere bakın. İsimlerin kim ya da kimler tarafından belirlendiğini anlamakta zorlanmayacaksınız. Zira bunlar terörün bitmesi için canla başla mücadele eden, büyük fedakarlık yapan, destanlık başarılarına imza atan serdengeçtiler. Birisi MİT Başkanı Hakan Fidan. MİT bugün sınırda ve sınır ötesinde sıcak nefesini PKK'nın ensesinden hiç ayırmıyor. Hem istihbaratta çalışıyor hem de başarılı operasyonlar düzenleyerek alçaklara nefes aldırmıyor. 4 gün önce İran kuzeyinde Gara bölgesinde başarılı bir operasyona imza atarak eylem hazırlığında olan bir PKK-KCK hücresini iki teröristi etkisiz hale getirerek çökertti. Hedeflerinde Hakan Fidan olmasın da kim olsun?
Bir diğeri Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. Hulusi Akar hem sınırlarımız dahilinde ve hem de sınır ötesinde aslanlar gibi savaşıyor. Aktütün Karakolu'nda 15 askerimizi şehit verdiğimizde şehit cenazesine katılmak yerine golf oynamayı tercih eden generallerin aksine o sürekli cephede. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır ötesi harekatları Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı Harekatı, Pençe Harekatı, Barış Pınarı Harekatı, Bahar Kalkanı ve Libya'da darbeci Hafter'e karşı Ulusal Mutabakat Hükümeti ile birlikte Öfke Volkanı Harekatlarında asker olarak büyük başarılarla Türkiye'nin gücüne güç katıyor. Dosta karşı Yunus, düşmana karşı Yavuz oluyor. İçte ve dışta bayrağımızı her daim yükseklerde dalgalandırıyor. Ve Selçuk Bayraktar. Bayraktar 3 yılını Güneydoğu'da arazide geçirdi. Neden? Terörle mücadelede İHA ve SİHA'ları başarıyla kullanabilecek araziye hakim ekipler yetiştirmek için. Bahar Kalkanı Harekatı'nda Bayraktar ve ekibin ürettiği yüzlerce İHA ve SİHA çekirge sürüsü gibi havalanıp tespit edilen hedefleri son derece başarıyla vurarak geri dönüyorlardı. Dünya bu başarıdan bahsetti. Bayraktar bununla da kalmadı. Hisar hava savunma sistemini kısa zamanda geliştirerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına verdi. Yine bir süre arazide kalarak sistemi kullanacak ekibi eğitti, yetiştirdi. Bayraktar bununla da kalmadı. Koronavirüsle mücadelede ön saflara geçti. Kısa zamanda 500 adet yerli solunum cihazını üreterek Sağlık Bakanlığı'na teslim etti. Şimdi de Bayraktar'ı hedef alıyorlar. Hatırlayalım, Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Killigil 1930 yılında Türkiye'nin ilk silah fabrikasını kurmuştu. İsrail ile savaşan Araplara silah sattığı için fabrikası 1949 yılında kendisi de içindeyken havaya uçuruldu ve şehit oldu. O yüzden ülkenin bekası için Erdoğan'a sahip çıkalım. Evet, video izledikten sonra lütfen paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.